Tabii karar aldık, onu söyleyeyim.
Özel bir haber mi veriyorsunuz?
Yani özel bir haber değil, biz daha önce zaten bunun kararını aldık.
Ama yalnız yayıncı kuruluşun baskı yaptığı kulüplere.
Ya şimdi yayıncı kuruluşu tabii ki bunu istemiyor ama tabii ki biz Kulüpler Birliği olarak bunun kararını aldık ama daha sonra bu federasyon bunun gereğini yapacak.
Playoff'un kalkması konusunda zaten daha biz 1,5 ay önce kulüpler olarak playoff'un kalkması noktasında dilekçe verdik federasyonumuza. Bütün kulüpler imzaladı. Önümüzdeki yıl büyük ihtimalle playoff oynanmayacak.
18 Süper Lig takımı playoff oynamamak adına bir karar alıp Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderdik. Bu doğru. Ama önümüzdeki günlerdeki gelişmeler ekonomik açıdan yayıncı kuruluşla masaya oturmamızı ve takvimde takımları sıkıştırmayacak bir noktayı getirirse bu konuyu mutlaka kulüp başkanı arkadaşlarımızdan, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan, teknik ekiplerimizden oturur tartışırız ama şu an için yaşadığımız sezonda herkese çok ağır geldi. Onun için 18 takım, 18 Süper Lig takımı playoff istemiyoruz yazısını gönderdik.
Playoff'un olmaması ile ilgili kulüpler bir imza topladı. Dilekçe verdiler federasyona. Ama geçen hafta yine yayıncı kuruluş bu devam etsin tarzında federasyona bir başvurusu olmuş. Tekrar önümüze gelecektir. Burada problem şu. Çok yoğun bir maç trafiği var ve 34 maç parasına sizi 40 maç oynatmaya çalışıyorlar. Böyle bir şey kabul edilemez. 40 maç parası verirseniz biz de o zaman düşünürüz playoff oynayalım mı oynamayalım mı diye. Bu sistem niçin gelmişti? Şike olayları nedeniyle büyük bir darbe almıştı yayıncı kuruluş. Onlara yaklaşık 60 milyonluk bir zarar kapatma imkanı sağladı bu playoff. O yüzden yani bu sezonun şartlarına özgüydü. Bundan sonrası biz devam etmesini istemiyoruz. Devam edilmesi için çok önemli bonusların ortaya konması lazım.
Geçmiş dönem yani geçen seneki playoff bence sakıncalı playoff. Doğru şeyleri var mı? Var. Özellikle küme düşme potasındaki ve onun üzerindeki takımlar açısından var. Ne var? Geçmiş dönemlerde küme düşmeye oynayan ve ligden kendini kurtarmış son 3-4 maçına artık hiçbir amaçsız çıkan takımlarla doluydu. Ama hal öyle bir gelişti ki bu takımlarda iddialı hale geldi. Örneğin en son Samsun-Sivas maçı. Sivas'ta yenmek zorunda, Samsun'da yenmek zorundaydı. Bu açıdan baktığınız zaman bir takım şeyleri önleyici faydaları da var. Anadolu takımlarının UEFA veya üst taraflara gitme açısından faydaları da var. Ama genelleme yaptığınız zaman da özellikle büyük kulüpler açısından negatif bir etkisi var. İşte maçların sık sık oynanması. Merhaba başkanım.
Başkanım sizi de alalım hemen hocamızın yanına.
Gel gel gel. Baba, dolayısıyla başkanım gene siyahları çekmişsin.
Al hocam. Merhaba. Teşekkür ederim hocam.
Yani Bir daha tahlilden geçmesi gerekiyor. Sinan kardeşime başarılar dileyim buradan. Müthiş bir ekip yaptılar. Seyretmez olur muyum? Seyrediyorum. Rasim vallahi müthiş. Kendini müthiş, futbolda acayip. Ekip çok sağlam bir ekip. Demek oluyor ki yeni sezonda Beyaz TV'ye takılacağız yani. Sinan kardeşime takılacağız.
Tabii kulüp başkanları dedik ama İbrahim Kızıl, Gaziantepspor Kulübü Başkanı cezaevinde olduğu için Gaziantepspor'u temsilen Hikmet Karaman gitmişti ve Hikmet Hoca da size hoş geldiniz dedi.
Vallahi en çok Sinan Engin.
Sevgili Sinan Engin seni de beğeniyor herhalde.
Ya bilmiyorum arada güzel ama Sinan Engin'i çok seviyor.
Kesmişler. Ya arkadaşım benim yani. Hepsi arkadaşım. Şimdi tabii önce istersen <clears throat> başkanlarla ilgili hocam yorum yapsın. Playoff'la ilgili Rıdvan hocama konuğumuz çünkü.
Playoff değil, ben tabii Nedim Bey'in şu açıklaması çok önemli.
Evet.
Baştan sona hepsi karşı. Bir ama var ama bonus.
Para.
Ona gel gel diyoruz biz.
Demek bonus olur.
Gel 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 gel.
Para.
Bonus.
Yani Lig TV'ye fiyat arttır diyorlar.
İndirirsen bize
Türkçesi bu.
Haklı değiller mi hocam?
de atar. Tabii ki haklı değil.
Hayır şöyle diyeyim.
Haklılar.
O zaman bir
Haklı değiller.
Dur hocam bir...
Beyler, ey kulüp başkanları, 400 milyon dolar neyinize yetmiyor? Bir, 400 milyon doları aldınız. Yıllardır da her sene para artı arta cebinize girdi. Türk futbolunu rezil rüsva ettiniz. Türk futbolunda mevcut kulüp başkanları, ben gerçeği konuşuyorum.
Hocam Lig TV avukatı gibi konuştur hocam.
Bakın, bakın 400 milyon dolar Avrupa'nın 5. 6. bilemediğin 7. futbol ekonomisidir.
Doğru doğru.
Peki senin bunun sonucunu söyleyeyim. Bu yıllar içinde para arta arta geldi. Tabloyu söyleyeyim. Dünyanın en büyük şike skandalı ülkemize, sonra da İtalya'ya başladı. Bir, takımımız kaç yıldır, kaç turnuvadır gitmiyor. Üç, Avrupa'da ikinci ligden birinci lige çıkmış. Avrupa'nın, Almanya'nın özellikle ortalama takımlarında oynayan oyunculara Mesih gibi sarılıyoruz. 5 tane örnek veririm. Tunay'ından tut Sercan'ına kadar. Tamam.
Evet.
Şimdi şartlar buysa bir tane genç oyuncu yetiştirmemiş. Şeyler yolda geçen anla dönmüş kulüpler. Bunun hepsi için konuşuyorum, Anadolu kulüpleri için. O oyuncuyu almış, beğenmemiş, onu göndermiş, bir sürü menajerler için içine elini sokmuş, para hortumlanıyor. Hiç kimse konuşmasın. 400 milyon dolar yüzünüze gözünüze dursun. Ya bunu aslan gibi deyin ki Lig TV bize hak etmediğimiz fazla para veriyor. Biz Lig TV için playoff oynarız. Lig TV'den fazla para indirmek için değil ama. Bu paranın bana göre 5'te birini falan hak ediyorlar mı?
Hocam piyasası var. Bak şunu diyebilirsin.
Ne? Neyin piyasası ya?
Evrensel
Futbolun var hocam.
Evet. Evet.
anlamda Türk Ligi'nin piyasası yok.
Evet.
Ama iç pazar Türkiye'de kuvvetli olduğu için iç pazar bu 400 milyon doları yaratıyor.
Evet.
Lig TV zarar etmiyor gibi parayı verirken.
Bence yaratmıyor. Bence bakın niye yaratmıyor?
Hocam Lig TV zarar etse bıraksın hocam.
Hocam yarın Lig
Bence.
Kar ediyor.
TV buradan çekilsin. Aynı paraları verecek kuruluşlar var hocam.
Tabii verir o zaman Aydın Doğan verir hocam.
Ben de iddia ediyorum.
Dediği gibi,
Aydın Doğan verir.
Ben de iddia ediyorum.
Rasim'in dediği gibi var yani.
Eğer
İç pazar var.
Evet.
bakın beyler, Lig TV bu parayı 400, şimdi kimse, herkes burada açık konuşsun. 400 milyon doları Türk futbolu hak ettiği için vermedi.
Lig TV gibi maçın naklen yayını hakkını elde eden bir dijital platformun varsa bu dijital platformu elinde tutmak, buradan da telekomünikasyona köprü kurabilmek için tutuyorsun.
Bu kar ediyor kanal.
Bu Sayın Kara Mehmet 400 milyon doları fazladan verdi. Türkiye Ligi
Hocam Kara Mehmet 1 lira.
Hocam o vermese başkası verecek ya.
olmaz kardeşim.
Hocam ben Kara Mehmet'in zihniyetini iyi tanırım.
Yapmayın bunu.
Benim eşim de Kara Mehmet'in çalışanı.
Evet.
Kara Mehmet 1 lirayı fazladan vermez.
Evet.
Bu kadar parası var. Akşam gazetesi kar etmiyor diye doğru düzgün maaş dağıtmıyor.
Aynen öyle.
Bak burada da eleştiriyorum.
Yani siz diyorsunuz ki peki bir an için haklısınız.
Veriyor adam bak olmadı.
Peki. Peki.
Olmadı Rıdvan Dilmen'in patronuyla yakın dostu Ferit Bey verir.
Peki. Bir an için haklı olduğunuzu düşünelim. Tamam. Bir dakika ya.
Yani kurar abi, tutar abi 400 milyon doları.
Bir dakika ya. Sana ben bir şey bir an için haklı olduğunuzu düşünelim. Bu ülke futbolunun ederi 400 küsür milyon dolar. Peki bir an için.
Evet.
Bu para bir gecede verilmedi.
İç pazar değeri bu.
Yıllar içerisinde 15 sene önce sezonda 1 milyon dolar kazanamayan takım her sene arttıra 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 burayı getirdi. Peki.
Evet.
Ne oldu? Ben iki şey beklerim. Türk futboluna yıllar içerisinde bu kadar fazla para veriliyorsa iki şey beklerim. Bunu beklemek hakkım. Bunu ilk insan da beklerdi. Yani mağaralarda yaşayan ilk insan da bunu bekler. Nedir bu? Bununla beraber Türk futbolu uluslararası alanda inanılmaz başarılar elde etsin. Peki futbolda garanti yok ama bir şey var ki borçlar azalsın. Örnek
O doğru.
O ayrı bir şey.
Süleyman Seba, örnek Faruk Süren, örnek Serdar Bilgili, örnek Aziz Yıldırım'dan önceki başkan.
O kötü yönetiliyor.
Bıraktığı borçla kulüplerin her sene üstüne koydukları borcu topladığın vakit 10 katı 15 katı gibi korkunç bir para çıkar. Demek ki gelen parayı iyi idare edemiyorsun.
O farklı bir şey.
O doğru.
İki, futbolda hiçbir şey yapamıyorsun. Altyapıya yatırım yapamıyorsun. Türkiye'de ismini cismini duymadığımız abuk subuk futbolcular gidiyor.
O zaman hata mı yapıyor hocam Lig TV bu parayı vermekle?
Hak etmiyorlar ya.
Peki bir şey söyleyeyim. Hak etmemek ayrı bir şey, başarılı ayrı bir şey.
Ha. Evet.
Lig TV bu paraları vermese bile başka bir kuruluş zaten verir.
Evet.
Demin Rasim'in söylediği gibi.
Ben aynı görüşte değilim. Ben aynı görüşte değilim.
Hazır var, verir de yarın bıraksın verdirilir.
Ama potansiyeli var abi.
Bak şimdi hocam burada, hocam bak burada bir şey var.
Rıdvan Dilmen'in sözünü bölmeyelim.
Burada. Eğer Digiturk'e bu playoff'tan ek bir katkı geliyorsa kulüplerde bunu çünkü bak burada futbolcu daha fazla maç oynuyor.
40 maç oynuyor ya.
Futbolcuya ona göre biraz daha şey yapacaksın. Katkı sağlayacaksın. Bunu isteyerek oynasın. Şimdi playoff'un avantajları var, dezavantajları var. Çünkü gergin bir sezon geçirdik. Gerginliği kaldıracak bir yapı yok şu an Türk futbolunda.
En son hani polis arabaları devrildi.
Yani her yerde var. Çünkü tamamıyla toplum gerildi. Önümüz sezon olur mu olmaz mı ayrı bir şey ama bence olmamalı.
Sence olmalı mı?
Çünkü bu gerginliği kaldıramıyoruz.
Tamam, bitti, aynı fikirdeyim. Tamam.
Yani kaldıramıyoruz.
Bir soru daha. Şayet 3 Temmuz şike operasyonu olmamış olsa idi, asla playoff gündeme gelir miydi?
Yoktu böyle bir şey. Olmayacaktı.
Bitti.
Olmazdı.
Ama şunu var.
Olmayacaktı.
Ben burada sakın Lig TV'nin düşmanı veya yayıncı kuruluş düşmanı değil. Daha ağırını söylüyorum.
Yoksa avukatı gibi konuş.
Lig TV siz Türk futboluna hak ettiği paranın 3 katını veriyorsunuz. Size minnettar olmaları lazım. Daha da kötü. Bu yetmiyormuş gibi.
Ay söyleyeyim ama minnettar değil hocam. İnan bana Lig TV vermesin.
Bir dakika. Evet.
Bugün D-Smart, Aydın Doğan o gün o parayı verir.
Ben
Daha da fazla verir.
Telekom da verir hocam.
Öyle verir.
bir dakika ya. Ben farklı düşünüyorum. Ama şunu söylüyorum.
Verir abi.
Madem bu parayı aldınız. Havaalanında bizim Mustafa kardeşimize konuşmalarınıza gel gel yapma.
Gel gel ya ama para işi para.
Gel gel nedir biliyor musun?
Para.
Olmaz ama
Para işte hocam.
Rıdvan Dilmen'in sözü bölündü.
böyle bir şey olursa olur.
Tam da onu söylüyordu.
Ya gücünüze gözünüze dursun. Yetmiyor mu 400 milyon dolar ya? Daha ne istiyorsunuz ya?
Kulüpler
Futbolcular alsın bu hocam, bırak ya.
Şimdi futbolcular alsa amenna. Ya ne futbolcusu kardeşim?
Futbolculara versinler. Şimdi Rıdvan hocam bir şey söylüyor, doğru.
Hocam Nedim Türkmen evet Rıdvan hocam bir şey söylüyor.
Şimdi Türk futbolunu mu konuşacak Kulüpler Birliği'nin görevi? Türk sporu mu konuşulacak? Yoksa Türk kulüplerin kasaları mı konuşulacak? Şimdi diyor ki kesinlikle karşıyız. Hepimiz saygı duymak zorundayız.
Evet.
Sonuçta antrenör ama para verirlerse devam edebiliriz. O zaman Türk sporunu kim?
Bu gel gel işte hocam dediği gibi.
Hani değil mi hocam? Yani Türk futbolu devam
O zaman ne var biliyor musun?
Gel gel.
ediyor.
Para için futbolun fizyonomik olağan akışını değiştirebiliyorsun.
Para para.
Evet.
Her şey para.
Niye kulüp başka antrenörler niye istemiyor? Şunun için istemiyor. Gerilim artıyor. Oyuncular fazla maç trafiği, sakatlanmalar ona göre şudur.
Evet.
3 günde bir maç oynuyoruz. Bu hırpaladı bizi falan filan. Peki bu futbolun teknik, taktik ve sağlık içerisinde yapılan bir analizdir. Bunu da bir antrenörün yapması çok doğaldır. Peki. Ben para verirsem bütün bunlardan sarfı nazar ederim, vazgeçerim demek zaten sizin başında omurganız hakkında Kulüpler Birliği'nin para, futbol, etik, sağlık, futbolcunun geleceği, futbolun taktiği falan gibi şeylerle ciddi çelişkiler içinde olduğunuzun itirafıdır. Tekrar söylüyorum. Kulüpler Birliği benim için Türk futbolunun en omurgasız, en sözünün dinlenmemesi gereken kurumudur.
Hocam
Peki hocam bir soru var
Hocam zaten
Şimdi
sevgili Sinan Engin.
Rıdvan Dilmen'e evet söz çok bölündük.
Evet buyurun
Konuğumuz
Şu
Rıdvan Bey, ben sordum.
hayır estağfurullah.
soruyu sorup da Sayın Hocama bırakmak istiyorum. Şimdi Nedim Türkmen'i dinledik. Dedi ki 34 maç parasına 40 maç.
en mantıklı o konuştu.
Peki Türkiye Futbol Federasyonu ne yaptı? Süper Lig Şampiyonluk Grubu, Süper Lig Avrupa Ligi grubu yaptı. Aynı zamanda Spor Toto Kupası yaptı. Bu Spor Toto Kupası'na isteyen kulüpler katılmadı mı? Peki Ordu Spor neden?
Katılmamazlık yaptı.
Hayır, Ordu Spor neden katıldı? Madem istemiyordu. Bu soruyu da hem size soralım hem de şu soru da akıllara geliyor. Bu sezonki, yani geride bıraktığımız sezonki süper finalde 4 büyük takım diye adlandırdığımız takımlar mücadele etti. Diyelim ki bunlardan 2 tanesi saf dışı kaldı. O zaman yine süper final bu kadar çekişmeli olacak mı?
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben oyunculuk yıllarımda ve benden önceki yıllarda Ahmet Hoca da hakemdi. İşte Sinan Engin de futbolcuydu. Her kulüpte, Türkiye'nin her kulübünde yılda 3 kez 4 kez kongre olurdu. Ben federasyon başkanını falan vallahi hiç hemen hemen oyuncu olmama rağmen pek tanımazdık yani. Belki bir kez falan karşılaştık. Doğru mu hocam sonuçta?
Doğru.
Neden? Ama şimdi Türkiye'de futbol ekonomisi büyüyünce ki asla yanlış anlaşılmasın. Yani kulüp başkanları para kazanıyor demiyorum. Ama o kadar büyük bir rant var ki televizyon, medya bırakmak istemiyorlar. Bu güç görüyorlar ve bırakmak istemiyorlar.
Doğru. Doğru.
Şimdi İlhan Bey çok iyi başkandır. Bakın kaç yıldır başkan.
Tabii.
Aynı şekilde Türkiye'de işte Aziz Bey başında çok sıkıntılar olmasına rağmen hala başkanlığa devam ediyor. İşte herkes işte kulüp başkanları bırakmak istemiyorlar artık yani.
14 senedir başkan Aziz Yıldırım.
Bunu tabii ki rant ciddi bir güç olarak görüyorlar ve maneviyatta yani büyük bir haz yani bu onlar için, öyle değil mi?
Çok büyük güç abi.
Evet. Şimdi kongreler falan eskiden antrenörler çok istikrarlıydı. Yılda en fazla bir tane iki tane antrenör değiştirildi bir kulüpte. Şimdi öyle değil. Şimdi 3 tane antrenör değişiyor şimdi. Çünkü başkan kalıyor. Sorumlu hep antrenöre kalıyor. Aslında bu paranın artması antrenör istikrarını da biraz düşürdü. Ama şu konu tartışılabilir. Allah göstermesin. Konuşulanlar hani konuşulduğu için televizyonlarda veya gazetelerde eğer Avrupa kupalarından bahsedildiği gibi kulüpler men edilecekse o zaman playoff tartışılabilir.
Ne doğru. Doğru.
Ama onun dışında bu kadar maç trafiğinde Avrupa kupalarına giden takımlarımız varken sporcuların yıprandığı da gerçek. Bunu da en doğru karar antrenörler verir. Ama yöneticilerin Türk futbolu için iyi değildir deyip para verirlerse o zaman siz demek ki Türk futbolunu düşünmüyorsunuz.
Ama Rıdvan Hocam, Nedim Türkmen aslında çok mantıklı konuştu. Dedi ki bu 40 maç oyunu, 34 maç parasında 40 maç oynamayız.
O da %100 haklı. 34 ama tahmin ediyorum bu Spor Toto kupası diye bir kupa kondu değil mi? İddiasız takımlara bir para gelmiştir onlara muhakkak yani.
Evet. Tabii tabii.
Çok ufak para.
Bunu mutlaka bir spor çok yaşayın.
Çok yaşa. Çok cüzi.
Yani Bekir Bey falan bence bağlanıp söylemeli yani.
Cüzi para. Ama
Abi yapılacak şey söylüyorum.
Mutlaka bir
Ben ne demiştim 2 hafta programı önceki sizler yoktunuz, şunu demiştim. Kulüp başkanına, futbolcuya dayalı futbol düzeni bitmedikçe bizim de başımız dertten çıkmaz. Bir, devletin yapması gereken şu. Büyük paralar geliyor. Denetimlerini iyi yap devlet olarak, devlet baba olarak. Yapsaydın biz rezil rüsva olmazdık.
şey söyleyeyim mi?
Şikeden mağda.
Ben izledim Refik Kaan Şike'den daha önemli.
Tamam.
Israrla söyledi mali işler diyordu.
Şu anda
Bak Antep
Tabii abi, tabii aynen
Beşiktaş
Beşiktaş aynen öyle.
aynen.
evrakta sahtecilik yapmaktan UEFA'dan men.
Çok kötü, çok kötü diyor.
Antep ve Bursa beni şaşırttı. Bunlar
Antep
Bursa bir de sağlamız
da efendim
belliydi ama hocam. Antep belliydi.
diyordu Bursa.
Gaziantep'in böyle bir ceza alacağı belliydi.
ya ben sonuca bakarım.
Bursa sağlamız diyordu.
Şu anda UEFA'nın resmi sitesinde 3 Türk takımının bir yıl boyunca Avrupa Kupalarından men edildiği yazılı mı? Gerekçe olarak da mali kriterlerde usulsüzlük veya
hocam.
Aynen öyle.
eksiklik yazılı mı? Şunu soruyorum. Bu kadar para yıllar içinde geliyorsa siz borcunuzu harcınızı azaltıp sıfırlayacağınıza daha da açılmışsınız. Bir takım entrikalara girmişsiniz. Bir de Türkiye'nin adını kötüye çıkartmışsınız ben. Bunun arkası da geliyor. Şimdi yapılacak şey daha ağırını söylüyorum. Ben niye Türkiye'de futbolcuya ve kulübe vergi muafiyeti geliyor? %20 civarında. Bugün %10-15 stopajla kulübün sırtındadır bu. Otomatik olarak burada çalışan çay getiren kadın